Evet gençler, merhabalar. Hemen sorulara başlıyorum hiç zaman kaybetmeden. Burada ne yapıyorduk? 3 bölü 5 aynen kalıyor. Diğerini ters çevirip çarpıyorum. Eksi, bakın burada da 3 aynen kalıyor. Diğerini ters çevirip çarpıyorum. 4 bölü 5. Peki burada işlemi yapacak olursam 3 bölü 20 eksi 3 kere 4 12 bölü 5. Şimdi burada şöyle bir şey yapalım. Burayı paydalara eşitleyeceğiz tabii ki. Burada ne yapar? 3 eksi 48 bölü 20. Peki 3'ten 48 çıkarsa eksi 45 bölü 20 yapar. Her tarafı 5'e bölersem 5'e böldüm 9, 5'e böldüm 4. Yani eksi 9 bölü 4 yapacakmış gençler. Peki burada tabii önce neye bakacaktık hatırlarsanız? Böyle bir soruda bölmeye, bölme, sonra toplama, çıkarma. Peki yani önce bölmeye bakıyoruz, sonra toplama, çıkarmaya bakıyoruz. Hemen bu ikisini toplamıyoruz yani. Peki burada ne yapmalıymışım? 1 bölü 4 artı 1 bölü 3 çarpı, bakın bunu ters çevirip çarpacağım. Çünkü o ne demektir? 1 bölü 3 bölü 4 bölü 5 demektir. Peki 1 bölü 3 aynen kalacak. Diğerini ters çevirip çarpacağım. 5 bölü 4 diyeceğim. Peki 5 bölü 4. Eksi 1 bölü 2. Peki burada ne yapmam gerekiyor? Hemen 1 bölü 4, 5 bölü 12, eksi 1 bölü 2. Nerede birleşir bunlar? Hepsi 12 ile birleşir. Yani ben burayı 3 ile genişleteyim. Burayı 6 ile genişleteyim. Tek payda altında yazayım. 3 kere 1, 3 artı 5 eksi 6 bölü 12. Peki ne yapacakmışız? 8, 6 çıktı. 2 bölü 12'den 1 bölü 6 yapacakmış gençler. Peki yine önce bölme var. İlk önce çarpma var. Onlardan başlamalıyım. Yani 1 bölü 3'ten hemen 1 bölü 3'ü çıkartmamalıyım. Eksi 1 bölü 3 çarpı ters çevireceğim. Ters çevirmekten kastım bu. Artı 1 ile 1'i çarparsam 1, 3 ile 3'ü çarparsam 9. Yani ne olacakmış? 1 bölü 3 eksi 3 bölü 3. Bu 1 yapar ama bilerek sadeleştirmiyorum. Çünkü payda eşitleyeceğim zaten. Hatta bundan bunu çıkartalım, öyle yazalım. 1'den 3 çıkarsa eksi 2 bölü 3 artı 1 bölü 9 yapacakmış gençler. Peki paydayı eşitleyelim. Burayı 3 ile çarpalım. Ne yaptı? Eksi 6 eksi 5 bölü 9 yapacakmış gençler. O da Ceyhan'mış. Gördüğünüz gibi kolay sorular. Peki 2 tam 2 bölü 9 ne demek? 2 tam 2 bölü 9 biliyoruz ki biz 2 artı 2 bölü 9 demektir. Payda eşitlersem 18, 20 bölü 9. Yani şuraya ne yazacakmışım? Parantez içinde 20 bölü 9 çarpı, bakın şunu ters çevirip çarpacağım. 3 bölü 5 artı, önce bölmeyi yapacaktım hatırlayın. 1 bölü 3 çarpı, ters çevireceğim. Şunu ters çeviriyorum. Yani payla paydanın yerini değiştiriyorum. Eksi 1 bölü 3. Peki. Tekrar dönelim. Şimdi ben bunları sadeleştirirsem 3, sadeleştirirsem 4, 4 bölü 3. Bakın bununla bunu sadeleştirdim. 1 bölü 4 eksi 1 bölü 3. Bunların paydaları eşit. Tekrar ne yapabilirim? Çıkartabilirim onları. Ne olur? 4 bölü 3'ten 1 bölü 3 çıkartırsam 3 bölü 3 artı 1 bölü 4. Evet, bitti. Son aşama. Şununla şu sadeleşti gördüğünüz gibi. 1 artı 1 bölü 4. O da ne yapar? Paydalarını eşitlersem 4 kere 1 4, 5 bölü 4 yapacakmış gençler. Peki. Devam edelim. Peki. Önce bu tarz sorularda aşağıdan başlıyorum. Yani şurayı bitiriyorum. Diyorum ki 1 eksi 3 bölü 5'i yapalım. Peki yapalım. Paydayı 1, 5 ile genişletiyorum. 5'ten 3 çıktı. 2 bölü 5'miş. Bakın bu soru 3 artı 1 bölü 2 bölü 5 haline döndü. Peki ne yapacağım burada? Bu kısım, yani payın üstündeki kısım aynen kalacak. 1 aynen kalacak. Diğerini ters çevirip çarpacağım. Yani 5 bölü 2. Çarparsam 3 artı 5 bölü 2'den paydası 1. Hemen 2 ile genişletiyorum. 6 artı 5 bölü 2'den gördüğünüz gibi 11 bölü 2 gelmeliymiş. Devam. Önce parantezin içini yapacağım. Hemen paydaları eşitleyelim. Yani ben burayı 5 ile, burayı 3 ile, bunlar 45'te birleşir. Burayı 3, pardon. Burayı 45'te olduğu için burayı 5 ile, burayı 3 ile. Peki genişletelim. Paydaları eşitlersek 10 bölü 15, 9 bölü 15 bölü 20 bölü 45 eksi 6 bölü 45. Peki paydalar eşitlendi. 19 bölü 15 bölü 20'den 6 çıktı. 14 bölü 45'miş. Peki ne yapacaktık? Şu kısım aynen kalacak. Artık alıştınız buna, çarpı. Bunu ters çevirip çarpacağım. Yani 45 bölü 14 diyeceğim. Peki gördüğünüz gibi sadeleştirme işlemi var. Sadeleştirdim 3. 19'da 3 çarparsam 57 bölü 14 yapmalıymış gençler. Peki.
Burada ne yapacağız? Bakın şurası 1'miş gibi düşüneceğiz. Bunu yapabilmem için şu pay kesir, bakın eşitliğin şuraya dikkat edin. Burası hep aynı kalıyor. 3x bölü y çarpı, bunu ters çevirip çarptım 1 bölü z eşittir. Bakın şu x kısmı aynen kalıyor. Çarpı ters çevirip çarpıyorum şu ifadeyi. Z bölü 27 y. Gördüğünüz üzere şimdi sadeleştirme var. Bir eşitliğin her iki tarafında aynı ifade varsa ve sıfır değilse sadeleştirebilirim. Bakın y'leri de sadeleştirdim. Ne kaldı? 3 bölü z, z bölü 27. Bu ifadeyle bu ifadeyi, bu ifadeyle bu ifadeyi, yani içler dışlar çarpımı yapıyorum. Z kare eşittir 81. Z ya 9 olacak ya da eksi 9 olacak. Eksi 9 hem şıklarda yok hem de pozitif demiş. Umarım anlaşılmıştır. Devam ediyorum. Önce içliğini yapalım, sonra ters çeviririz. Bakın şöyle ayrı ayrı düşünelim. Yani eksi 1 bölü 2 bölü 3'ün eksi ikinci kuvveti. Bakın şuraya dikkat edin. Şu ifadeye. Eksi 1 aynen kalacak. Eksi 1 deyip ay, hepsi gitti. Neyse. Allah'tan görüntü alıyor, yoksa bir daha bugün video çekmezdik. Peki. Şimdi şöyle daha sakin sakin gidelim. Şu ifadeyi bir düzenleyelim. Yani eksi 1 bölü 2 bölü 3'ün eksi ikinci kuvveti. Bakın şuraya dikkat edin. Şu eksi 1 aynen kalacak. Bunu ters çevirip çarpacağım. Sonra şunu diyeceğim. Eksi ikinci kuvveti. Burası ne yapacak? Eksi 3 bölü 2. Eksi ikinci kuvveti. Şimdi şöyle düşünün. Negatif bir sayının çift kuvveti pozitif yapar. Yani 3 bölü 2'nin eksi ikinci kuvveti oldu. Eksi demek kuvvetteki eksi payla paydanın yerini değiştir demek. Yani bakın 2 bölü 3'ün ikinci kuvveti. Artık karesini alabilirim. 4 bölü 9. Yani 2'nin de karesini alıyorum. 3'ün de karesini alıyorum. Bakın bu ifadenin tamamı ne olacakmış? 4 bölü 9. Şimdi aynı şeyi şunun için yapalım. Başka bir renkle konuşalım şimdi. 2 bölü 3. Bakın şurası 1 olacak. 2 bölü 3 aynen kalacak. Bunu ters çevirip çarpacağım. 1 bölü 2 ama eksi 3. kuvveti var. Bakın ben bunları sadeleştirirsem 1 bölü 3'ün eksi 3. kuvveti oldu. Şuraya geleyim. Bakın şuradan devam ediyorum. Eksi payla paydanın yerini değiştir demek. Ben bunun kübünü alırsam 27. Bakın burayı kaç buldum? 27 buldum. Çarpma işlemiydi. Ve nihayet artık sadeleştirebilirim. 4 kere 3 12 olmalıymış gençler. Evet, devam edelim.
Peki böyle işlemleri yaparken ne yapacağım? Bakın önce şurayı yapalım. 1 eksi 2 bölü 5'i yapalım. Paydayı eşitledim. Gördüğünüz gibi 5 eksi 2 bölü 5'ten ne yaptı? 3 bölü 5. Bakın şu kısmı bulduk. O şeyi de kırmızıyla yazalım. 1 artı 1'e şimdilik dokunmuyoruz. Burası 3 bölü 5'miş. Peki şuraya bakalım şimdi de. Şurayı yapalım. Yani 1 artı 2 bölü 5'i yapalım. Artık her defasında paydaya 1 yazmak yerine bakın şu ikisini çarpıyorum. Üzerine 2 ekleyeceğim. Yani 7 bölü 5 yapacakmış. Burası da 7 bölü 5'miş. Peki artık biliyorsunuz burada ne yapacağınızı. Bunu ters çevirip çarpacağım. 1 artı 3 bölü 5 aynen kalacak. Ters çevirip çarptım. Gördüğünüz gibi 5'ler sadeleşti. Bunlar sadeleşti. Ne kaldı? 1 artı 3 bölü 7 kaldı. Payda işlersem 7 kere 1 7. 10 bölü 7'ymiş gençler. Evet, umarım oluyordur. Bakın burada ne yapalım? Payda eşitleyebilirim ama 24 ile hem bunu çarpıp hem bunu çarpabilirim. Bakın 24 çarpı 1 bölü 4. 24 çarpı 1 bölü 6. Aşağısını da şöyle yapalım. Burası 1'dir. 4 ile genişleteceğim. 1 bölü 4 artı 24 bölü 4'müş. Bakın burada şu işlemi yapacak olursam bununla bunu sadeleştirirsem 6 kalır. Bununla bunu sadeleştirirsem 4 kalır. Toplarsam 25 bölü 4'müş. Topladım 10. Bunu ters çevirip çarpıyordum hatırlayın. Yani 4 bölü 25. Ne yapar o da? Sadeleştirme yapalım. 5'e böldüm 2, 5'e böldüm 5, 8 bölü 5 yapmalıymış gençler. Evet, umarım anlaşılmıştır. Şimdi önce burayı yapalım. Yani 1 bölü 2 ile 1 bölü 3'ü toplayalım. Bakın gözünüzle yapabilirsiniz. 3 artı 2 5 bölü 6 ama ben yine şuraları böyle bir genişleteyim. Ne olur? 3 bölü 6, 2 bölü 6, 5 bölü 6. Aynı şeyi şurada yapalım. Şimdi bir yerde de şöyle yapıyorum bakın. Şurasını kaç buldum? 5 bölü 6. Üst kısmını yani şurayı komple 5 bölü 6 buldum. Şimdi burayı yapacağım. Toplayalım hemen. Bakın orası 6 bölü 5 demektir. Eksi birinci kuvveti var. Payla paydanın yerini değiştir. 5 bölü 6. Burası 5 bölü 6'ymış. Aynı iki ifadeyi birbirine bölüyorum aslında. Burası kaç yapıyor? 1. Ama yine de ben 5 bölü 6 çarpı 6 bölü 5 diyebilirim. Sadeleşti, sadeleşti. Kaç kaldı? 1 kaldı.
Çok açıklanacak bir şey kalmadığı için devam etmedim. Açıklama yapmadım. Peki bu ikisini çarpacağım. 5, 2'yi çıkartacağım. Bakın burası 3 bölü 5. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle bir sıkıntı var. Adam videonun burasına geliyor. Diyor ki hocam hiç konu anlatımı yapmıyorsun. Bakın bizim rasyonel sayılarla ilgili kaçıncı videomuz bilmiyorum. Bunu defalarca tekrar ettik. Bir süre sonra hep aynı şeyi yaptık. Hem izleyenlerin de birçoğu sıkılacak. Videoları lütfen sırasıyla izleyin. Evet. Reklamı verdikten sonra ben devam edebilirim. 5 kere 1 5, 7 bölü 5 bölü 1 eksi 1 çarpı, bunu ters çevirip çarpacağım. Eksi 4 bölü 3. Peki şimdi ne olur burada? Bakın bunu aynen kalacak. Ötekini ters çevirip çarpacağım. 3 bölü 5 çarpı 5 bölü 7 bölü eksi ile eksiyi çarparsam, yalnız şuraya dikkat edin. 1 artı 4 bölü 3 olacak. Çünkü eksi ile eksiyi çarparsam artı olur. Burası da ne yapar? Hemen çarparsam 3 7 bölü 3. Peki ne oldu bakın? 3 bölü 7, pardon bunu hep elim gidiyor. 3 bölü 7 çarpı, bakın bölü yer değiştireceğim. 3 bölü 7. Çarparsam kaç yapar? 9 bölü 49 yapacakmış gençler. Evet, umarım işinize yarıyordur videolar. Hani gelen tepkiler çok kötü değil. Ama tabii ki yani her türlü eleştiriye falan açık değilim arkadaşlar. Onu baştan söyleyeyim. Çünkü ben buna zaman ayırıyorum. Gördüğünüz gibi bütün zamanlarımı buna ayırıyorum. Tabii ki bu karşılıksız değil. Fakat isteklerinize en azından ses veriyorum. O yüzden ya vallahi hani yok ses kötü geliyordu, yok şu oluyordu, yok bu oluyordu. Hani elimizde bu geliyor. Zaten daha iyisi gelse yapmasak çok saçma olur. Videoları falan paralı falan yapmıyoruz. Onu baştan söyleyeyim. Yani öyle katıl butonuna katılan arkadaşlarla ilgili geçen sene bir şeyler düşünmüştük. Bu sene rasyonel bitecek. Hani bunu da söyleyelim. Rasyonel. Şimdi bitecek burası. Bu konu yani. Her gün video atacağımı söylemiştim. Sonra birinci dereceden denklemler, eşitsizlikler. Belki birazcık IQ çözeriz. Sonra da Yös defterini kapatıyoruz. Yani işte yeni bir şey, yeni bir soru tarzı gelir ya da işte ne bileyim böyle şey yaparız. Yani YÖS'le ilgili artık video, yani bu birkaç sayısal mantıkla ilgili bir tane video kalmıştı, bir konu kalmıştı. Yani YÖS'le ilgili elimizden gelen her şeyi yaptığımızı düşünüyorum. Başka yayınlar arkadaşlar, mesela Puza var, onlarla ilgili soru çözer misiniz demişler. Yani şöyle söyleyelim, biz Metropol'den geçen sene izin alıp da yaptık. Ben birkaç yayına, Caner yayınları vardı, Puza vardı, mail attık ama bize cevap gelmedi. Artık zaten yani bizim elimizden bu kadar geliyor. Hani daha fazlasını yapamıyoruz. O yüzden bizi izleyenlere şimdiden teşekkür edelim.
Ne yapacağım? Payda eşitleyeceğim. Önce şurayı yapalım. Yani şu kısmı yapalım. Bakın 1 bölü 2 eksi 1 bölü 4. Burayı 2 ile genişlettim. Burası kaç yapar? 2 bölü 4 eksi 1 bölü 4'ten. Bakın kaç yaptı? 1 bölü 4. Üst kısım bitti. Ama tabii orada şey de var. Bunu ne demektir? Ona bakalım. Hatta ilk önce üstü yapalım bu sefer. Şöyle. Bakın şurayı kaç buldum? 1 bölü 4. Bölü 1 bölü 4. Şimdi bu 4 üzeri eksi 1 ne demektir? 4 üzeri eksi 1. Payla paydanın yerini yer değiştir. 1 bölü 4 demektir. Peki. 1 bölü 4'ü 1 bölü 4'e bölersem kaç olur? 1. Yani bakın benim sorumun cevabı şu yeşille yapalım bunu. Şurası kocaman bir 1'miş. Ters çevirip çarpabilirsiniz ama bence gerek yok. Peki aynı şeyi burada yapalım. Burayı genişletelim. 2 bölü 6'dan 1 bölü 6'yı çıkartacağım. 2 bölü 6'dan 1 bölü 6'yı çıkartacağım. Bölü diyeceğim. Bu ne demektir? 1 bölü 6 demektir. 1 bölü 6 yapacağım. Peki. Gördüğünüz gibi burada kaç kalıyor? 1 bölü 6 kalıyor. Bölü 1 bölü 6 kalıyor. 1 bölü 6'yı 1 bölü 6'ya bölersem yine 1 gelecekmiş gençler. Peki. Yine daha önce konuştuğumuz bir konu. Payda eşitliyorum. 1 bölü 2 geliyor. Payda eşitliyorum. 2 bölü 3 geliyor. Demek ki bakın 1, 2, 3 diye gidecek. 5 kere 1, 15 kere 1, 15, 14 bölü 15 gelecek. Peki bakın 1, 2, 3, 4 diye gidiyor. Bakın burada 2, 3, sonra 4, sonra 5 gelecekti. Sonra şurası kaç yapacak? 14. Bakın şu kısımla şu kısım birbirini sadeleştirecek. Ne kalacak? 1 bölü 15. Yine bu daha önce bir sorularda karşılaşmıştık. Aslında 1'den 14'e kadar olan sayıların çarpımı ne demektir? 14 faktöriyel. 2'den 15, yani burada bir çarpan olması önemli değil. 15 faktöriyel. Peki 14 faktöriyel, 15 faktöriyeli 15 çarpı 14 faktöriyel şeklinde yazabilirim. Bakın öyle yaparsam da yine 1 bölü 15 gelecekmiş. Evet, umarım anlaşılmıştır. Paydayı işledim 1 bölü 2 çarpı paydayı işledim 2 bölü 3. Paydayı işledim. Yani 4 kere 1 4, 1'i çıkartıyorum 3 bölü 4. Nokta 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 nokta. Paydayı eşitledim 15 bölü 16. Bakın gençler. Burada 2'ler sadeleşecek, 3'ler sadeleşecek. Hepsini yazmayalım zaten. Adam bunu yüzden yazmış. 1 bölü 16 eşittir A. Benden 8 tane A'yı istiyor. Bakın ben A'yı kaç buldum? 1 bölü 16 buldum. Her tarafı 8 ile çarpabilirim. Yani 8 çarpı A, 8 çarpı A şeklinde. Burada da gördüğünüz gibi sadeleştirirsem 1 bölü 2 oluyormuş. Peki. Devam edelim.
Paydayı eşitliyorum. Şöyle biraz daha yaklaştırayım. 1 bölü 2. Paydayı eşitliyorum. 3 bölü 2. Paydayı eşitliyorum. 5 bölü 4. 1 eksi 1 bölü 2 üzeri x. Burada payda işlemiyorum. Bakın şöyle bir şey var. Ne oldu burası? Sadeleştirme yok. 15 bölü 16. 1 eksi 1 bölü 2 üzeri x. Şimdi bunu bu tarafa alalım. Bunu da bu tarafa alalım. Tabi burada payda eşitleyebilirsin ama benim bu kolayıma geldi. 1 eksi 1 15 bölü 16. Burada 1 bölü 2 üzeri x. Paydayı eşitledim. 1 bölü 16. Gördüğünüz gibi burası buraya eşit çıkacak. 2 üzeri x 16 ise x kaç çıkmalıymış? 4 çıkmalıymış gençler. Evet, bugünlük bu kadar. Umarım işinize yaramıştır. Umarım işinize biraz da olsa yarasa bizim için yeterli. Yani biz öyle tabii ki herkesin burada şık işaretlememişim. Yani herkes tabii ki memnun bırakmak çok zor. Fakat hani hakarete varınca işler inanın video çekesimiz gelmiyor. Yani tabii ki insanlar eleştirecekler ama yani sen evinde internetin var. YouTube'u giriyorsun. Oradaki işte bir insana, emek veren bir insana öyle gönül rahatlığıyla doğru düzgün hani ne biliyorsun? Matematik profesörü müsün yani? Hani bizi eleştirecek. Yani gençler, yani biz yıllardır bu işi yapıyoruz. Yani 17 yıl olmuş. 17 yıldır matematik öğretmeniyim. Birinin beni eleştirmesi için ya bir kere benim kadar matematik biliyor olmasını geçtim. Benim yaşımda olması lazım yani. Yani tabii ki bir akıl yaşta değil baştadır belki ama neticede bedava verilen bir ürün yani. Bu bedava. Orada izlediğin reklamlarla biz burada bir gelir elde etmeye çalışıyoruz. Bunun da karşılığı o değil. Yani zaten bazı arkadaşlara ben belki onlar izliyorlardır. Özel ders veriyorum zaten uzaktan. Hani bunun yani ben şurada ayırdığım şeyi video belki 20 dakika ama bunu tekrar editliyorsun, onunla uğraşıyorsun, bununla uğraşıyorsun. Benim zamanımı alıyor. Ama bir yerlerde insanlar bizi izliyor. Amerika'da izliyor, işte Almanya'da izliyor, bir yerlerde izliyorlar yani. Yalnızca Türkiye'de değil. Belki Türkiye'de olanlar şanslı ama geçen sene bir öğrencimiz vardı. Hollanda'daydı ve hiç matematik öğretmeni yoktu yani. Bir şekilde insanlar bizden faydalanıyor. Yani bunu ukalalık olarak algılamayın ama çok fazla tevazu da hani biliyorsunuz o daha büyük bir ukalalık bence. Neyse her gün video atacağımı söylemiştim. Bir test olsa atacağım demiştim. Şimdilik böyle böyle gidelim. Şimdilik iyi çalışmalar gençler. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.